Oruç açılan su gibi, Ramazan'da çıkan pide gibi, çölde görülen serap gibi, yağmur sonrası açan gökkuşağı gibi seviyorum seni. Kışın ısıtan güneş gibi, yorgun gün ardından uyanan uyku gibi, sonra dinç kalkanın gün gibi, uzun yollar sonunda varılan yer gibi seviyorum seni. Açlıkta tokluğun değeri gibi, yoklukta varlığın yeri gibi, hastalıkta sağlığın kıymeti gibi, sevinçli hallerin çocukluğu gibi seviyorum seni. Bülbülün güle aşkı gibi, gülün üstündeki kırağı gibi, uçsuz bucaksız deniz gibi, denize vuran yakamoz gibi seviyorum seni. Bol yıldızlı gece gibi, karanlıkta ışık gibi, dolunaydaki hüzün gibi, sabah ezanında ruha dalan huzur gibi seviyorum seni. Seviyorum seni adamım. Çok seviyorum.